Milliyetçiyiz, biz demokratız ve özünde Hoca Ahmet Yesevi'nin nurlu ocağından elleriyle gökyüzüne saçtığı, gökyüzünden ise Anadolu'yla nasiplenerek bu kutsal coğrafyaya düşen ateşten kor parçalarıyız. İşte bütün bunları ısrarla anlamayan, anlamak istemeyen, siyaseti ve iktidarı milletimizi refaha ulaştıracak bir araç değil de sakat fikir ve düşünceleri ve gizli gündemlerini dikta yoluyla zorla kabul ettirmenin vasıtası olarak gören, Türk siyasi hayatının en baskıcı, en tahammülsüz, en hoşgörüsüz yapılarından biri olarak tarihe geçecek bu siyasi iradeye buradan bir çift lafımız var. Çarpık ve sakat emellerinize ulaşmak için gözünüzün hiçbir şey görmediğini, adeta karardığını biliyoruz. Milliyetçi Hareketi ve Genel Başkanım Sayın Devlet Bahçeli, sakat ve çarpık gizli gündemlerinize kuvvetli ve tek engel olarak gördüğünüzü biliyoruz. Bu düşüncenin sizi için için yediğini, öfkelendirip uykularınızı kaçırdığını da biliyoruz. Bu engeli aşmak için her türlü tezgah, fitne, dedikodu, iftira ve devşirme senaryoları ürettiğinizi de biliyoruz. Bunlar bizim bildiklerimiz. Ama esasen sizin bilmediğiniz bir şeyler var. Milliyetçiler Haziran ayına, yani Türk'ün ateşle sınavına hazırlanıyor. Siz villalarınızı, son model jiplerinizi, gemiciklerinizi aldıkça fakir fukara size beddua ediyor. Siz gözünüzden yaş akıtıp içinizden kıs kıs güldükçe milliyetçiler hırslanıyor. Siz baraj altı, baraj üstü dedikçe milliyetçiler şahlanıyor, bütünleşiyor ve iktidara kilitleniyor. Ve Adana'dan 100 yıldan beri yankılanan sesi Türk milleti adına size haykırarak hatırlatıyor. Tarlada, tezgahta çalışan biziz. Bu devlet, bu millet, bu vatan biziz. Ey sultan çekil, hükümdar biziz. Kükremiş aslana zincir takılmaz. Vatanın mahvına kayıtsız kalınmaz. Gemicikler batar, köşkleriniz yıkılır ama bu mülk asla yıkılmaz, asla yıkılmaz, asla yıkılmaz. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Konferansımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.